Gerçekten çok tuzak bir cümle değil mi? Kur'an bize yeter mi? Desen ki Kur'an bize yetmez. Sanki haşa Kur'an'da bir eksiklik mi var der gibi oluyor. Desen ki Kur'an bize yeter. Bu sefer hani hadis-i şeriflere gerek yok gibi bir mana çıkıyor. Tuzak bir soru gerçekten. Tuzak soru demiş olduğu soruyu bizzat Rabbimiz Ankebut suresinin 51. ayetinde sorar. Onlara okunmakta olan kitabı sana indirmiş olmamız onlara yetmedi mi? Zaten Kur'an-ı Kerim'e baktığında seni hadis-i şeriflere yönlendiriyor. Mesela Haşr suresi 7. ayette Allah buyuruyor ki Peygamber size ne verdiyse onu alın, size neyi yasakladıysa ondan sakının. Kur'an-ı Kerim okumak yerine fazla risale okumanın sonuçları bu olsa gerek herhalde. Hem ayetlerden bir haberler, ayrıca bildikleri ayetleri de eksik bilip eksik anlatıyorlar. Haşr suresinin 7. ayetinin iniş sebebi Peygamber ne verdiyse onu alın derken orada ganimet mallarından bahseder. Ayete bakalım. Allah'ın başka beldeler halkından alıp Resulüne fey olarak verdikleri, Allah'a, peygambere, yakınlara, yetinlere, yoksullara ve yolda kalmışlar içindir. Servet içinizde sadece zenginler arasında dönüp dolaşan bir şey olmasın diye böyle hükmetmiştir. Peygamber size ne vermişse onu alın, neyden yasakladıysa da ondan sakının. Kur'an yetmez deyip Kur'an'ın önüne geçirilen kitapları okumanın sonuçları bunlar dostlar. İnsan yeter ki kendi kitabını kutsamak istesin, gerekirse kitaba uymak yerine kitabına da uydurmayı başarır.